Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Fenerbahçe Trabzonspor maçı bitti. Trabzonspor stadında oynanan maçta Trabzonspor 2-0'lık galibiyetle sahadan ayrıldı. Fenerbahçe'ye ciddi bir yara verdi. Trabzonspor sahada çok iyi oynamasa da maçın gerekliliklerini yerine getirdi. Fenerbahçe'de çok büyük hatalar vardı. Fenerbahçe son 3 haftada ligde oynanan son 3 resmi maçta da 10 kişi tamamladı maçı. Şimdi konu bu. Erman Toroğlu, Levent Tüzemen, Ahmet Çakar, daha bir ton spor yazarı. Hadi konuşun. Hepinizi dinleyeceğim. Hadi konuşun. Yeri geliyor diğer hocalar bunları yaptığında otorite problemi var diyorsunuz. 3 haftadır Fenerbahçe 10 kişi kalmış. Bakalım konuşacak mısınız? Konuşmayacak mısınız? Fenerbahçe'de bugün itibariyle otorite problemi gün yüzüne çıkmıştır. Sayın Jorge Jesus'un kafası Fenerbahçe'de değildir. Jorge Jesus'un kafası nerede? Bunu araştıralım. 1. Portekiz'de. 2. Brezilya'da. 3. Brezilya kulüplerinden Flamengo'da. Hepimiz biliyoruz ki Brezilya milli takımında Jorge Jesus'un adı anılıyor. Flamengo ile Jorge Jesus'un adı anılıyor. Benfica ya da Sporting Lisbon'da çalıştı daha önce. Basında çıkan haberlerde Jorge Jesus Brezilya milli takımını çalıştıracak. Tekrar Flamengo'ya dönecek gibi haberler gün yüzüne çıktı. Jesus bugün maça iyi hazırlanmamış. Ben maç başında Trabzonspor'un ön tarafını eleştirirken Fenerbahçe'de bir tek Enner Valencia'nın olmamasını eleştirmiştim. Şöyle bir durum söz konusu. Enner Valencia Fenerbahçe'nin şu anda elindeki en değerli oyuncu. Ben YouTube kanalı için video çektiğimde Enner Valencia'yı hep kapak fotoğrafında en ön plana Enner Valencia'yı koyarım. Bunun sebebi takımın en önemli oyuncusu Valencia. Valencia yırtıcı bir oyuncu. Valencia iki rakibin peşinden düşmüyor. Boş alan buldu mu sallana sallana topla gidiyor. Topu ufak kısa kısa vuruşlarla sürüyor ve rakibini de geçme özelliği, çalım atma özelliği var. Golcülük özelliği var. Kafa toplarında şahane bitirici vuruşları var. Valencia Fenerbahçe'yi hücum hattında farklı kılan bir oyuncu. King sakatlıktan çıktı. İstanbulspor maçında oynadı. Gol attı. Boş alan bulunca etkili bir oyuncu ama King sonradan oyuna girmesi gereken bir oyuncu. Valencia maçı 11'de başlasaydı Valencia'nın yoldurduğu rakiplerde Batshuayi o alana girerdi ve Fenerbahçe'ye adeta ilaç olurdu. Valencia iki tane rakiple Bartra ve Hugo gibi fizikli, kaliteleri, pozisyon bilgileri iyi oyuncu arasında Valencia onlarla savaşırken Batshuayi kalitesini konuşturabilirdi. Ama Fenerbahçe Ferdi, Crespo ve Osayi gibi top taşıyan oyuncuları varken ilk yarıda ilk 30 dakikaya kadar net pozisyon bulamadı. Bu Fenerbahçe için acı bir durum. Trabzonspor'da Abdullah Avcı maça iyi hazırlanmış. Özellikle Fenerbahçe'nin savunma arkasında offside çizgisine iyi çalışmış. Fenerbahçe Crespo'yla saçma bir şekilde 10 kişi kaldıktan sonra Trabzonspor bu alanı çok iyi değerlendirdi. Şöyle bir istatistik var arkadaşlar. Trabzonspor'la Fenerbahçe arasında oynanan son 3 resmi maçta da Fenerbahçe 10 kişi kalmış. Fenerbahçe 10 kişi kaldıktan sonra Trabzonspor son 3 maçta Trabzonspor Fenerbahçe 10 kişi kaldıktan sonra Trabzonspor son 4 dakikada 3 maçta da golü bulmuş yani. Fenerbahçe 10 kişi kalıyor Trabzonspor maçlarında. Trabzonspor'da 5 dakika geçmeden golü buluyor. Fenerbahçe'de Jorge Jesus'un bir çözüm bulması gereken konu şu. Fenerbahçe 3 haftadır maçları 11 kişi tamamlayamıyor. Buradaki sorun ne? Lakaytlık mı var? Laubalilik mi var? Pozisyon gereği mi kartlar gözüküyor? Bunlara bakmak lazım. Tamam. Bu maçta gereksiz bir sarı kart gördü ilk yarıda Crespo. İkinci yarıda da rakibinin ayağına bileğiyle kaval kemiği arasındaki tarafa Crespo rakibine bastı. Net sarı karttı. İkinci sarı kartta atılması gerekiyordu. Bu doğru bir karar. Peki bu Fenerbahçe takımındaki problem ne? Sayın Jorge Jesus ve Fenerbahçe medyasına, Fenerbahçe taraftarlarına soruyorum. 14 hafta geçti. 15. hafta oynandı. Jesus'u hep övdünüz. Övdünüz de ben ne söyledim? Dedim ki Jesus'un artıları %80 de %20'lik kısmı konuşmazsanız şampiyonluk kaçar. Kaçar abi, kaçar. Niye kaçar biliyor musunuz? Çünkü hep at gözlüğüyle sabit bir noktaya bakarsanız gerçekleri göremezsiniz ki göremiyorsunuz da. Daha doğrusu görüyorsunuz da görmek istemiyorsunuz. Ya bu takım ne zaman 10 kişi maçları tamamlayacak? He? Ne zaman tamamlayacak? Sen Beşiktaş'ı öyle ya da böyle Valerien İsmail'li kötü Beşiktaş'ı yenemedin. Abdullah Avcı'lı yani iyi gitmeyen Trabzonspor'u, Avrupa Ligi'ne gruptan çıkamayan Trabzonspor'u yenemedin. Başakşehir'i yendin tamam bir şekilde. Adana Demirspor'u yendin de bunlar senin direkt rakiplerin değil. Fenerbahçe direkt rakiplerini yenemiyor. En büyük sorun cepte. Şimdi sen Galatasaray'ı da yenemezsen, yarın Galatasaray'da İstanbulspor'u yenemezse bu göklere çıkardığımız Jesus'a ne söyleyeceğiz? Galatasaray 30 puan olacak, Fenerbahçe 29 puan olacak. Beşiktaş da Fenerbahçe'nin 4 puan gerisine düşecek. Ligin ikinci yarısındaki maçta Beşiktaş'ta Vodafone Park'ta. Ne olacak? Uçan kaçan Fenerbahçe'nin hali ortada. Ölü takımların, ölü Galatasaray'ın, ölü Beşiktaş'ın, ölü Trabzonspor'un hali ortada. Bu iş böyle olmaz. Bizim kendimize, ben de dahil hepimizin bir çek düzen vermesi lazım. Jesus'u öve öve bir yere varamayız. 2-3 kelimeyle iyi yaptığı şeyleri söyleyeceğiz. 2-3 kelimeyle kötü yaptığı şeyleri söyleyeceğiz. Bundan sonra frene basacağız. Uçmanın, kaçmanın bir alemi yok. Şimdi Fenerbahçe Hatayspor'la oynayacak. Volkan Demirel'le. Basit mi maç? Basit değil. Bu maçı da kazanamazsa Fenerbahçe son 3 resmi maçı kazanamıyor olacak. Abdullah Avcı ne yaptı bugün? Trabzonspor'da Abdullah Avcı ne yaptı? Klasik. Pas oyunu oynadı. Sabırlı bir pas oyunu oynadı.
Ayağı iyi oyuncular var Trabzonspor'un. İki kanat oyuncusu Trezeguet ve Visca. İkisi de dar alanda birebir de başarılı oyuncular olmasa da alan bulduklarında, savunma arkasında iyi koşu yaptıklarında skorer oyuncular. Fenerbahçe 10 kişi kaldıktan sonra Trabzonspor bu alanları buldu. Özellikle Trezeguet Fenerbahçe savunmasını çok zorladı. Savunma arkasına atılan topta Maxi Gomez yerle karışık topu ağlara yolladı. Topa yerle karışık vurdu ve topu ağlara yolladı. O saatten sonra oyunun hakimi Trabzonspor'du. Trabzonspor sazı eline aldı. Son dakikalarda Canlı ve Trezeguet ile gelişen atakta ikisinin muhteşem yaptığı 2'ye 1 ile Trabzonspor maçı 2-0'a getirdi. Ne oldu? Trabzonspor maçı kazandı. Şampiyonluğa ortak oldu. Fenerbahçe'nin maç boyu ilk yarıda iki tane, bir tane net pozisyonu, bir tane de net pozisyoncuk diyeceğimiz pozisyonu var. Başka da hiçbir şey yok. Maç orta alan mücadelesi şeklinde geçti. Maç başında benim söylediğim gibi gitti maçın gidişatı. Trabzonspor sabırlı paslarla rakip alana yerleşmeye çalışır ama Fenerbahçe buna müsaade etmez. Fenerbahçe ön alanda Batshuayi ile pres yapar. Kaptığı toplarla pozisyon bulmaya çalışır dedim. Crespo ve Ferdi topu ayağına aldığında dikine giderek Fenerbahçe'yi hızlı bir şekilde hücuma çıkarmaya çalışır dedim. Bunları yapmaya çalıştılar ama bu maçta başarılı olamadılar. Bir tane Fenerbahçe Trabzonspor'un savunmasının hatasından kaptığı topta Fenerbahçe'nin üstüne gitti. Bunda da maalesef ki net pozisyonu değerlendiremediler ilk yarıda. İkinci yarıda da Fenerbahçe'nin net pozisyonu yok. Trabzonspor'un da uzaktan Abdülkadir Ömür'le bir şutu var. Maalesef ki maç istediğimiz tempoda istediğimiz gibi gitmedi. Fenerbahçe'nin formasına da bir iki kelam edeceğim. Fenerbahçe'nin forması pijama gibi. Gece yatarken üstümüze giydiğimiz pijama gibi. Fenerbahçe Kulübü, Beşiktaş Kulübü, Trabzonspor Kulübü ve Galatasaray Kulübü'ne böyle formalar yakışmıyor. Bu kulüplerimiz taraftara açık kulüpler. Taraftarları sürekli cebinden para verip formalar alıyorlar. Formalar üstlerine yakışmalı, güzel durmalı, değişik tasarımlı formalar olmalı. Fenerbahçe'nin forması rezalet. Rezalet ya. Evet Fenerbahçeli kardeşlerim, sizde iyi giden şeyler varken Fenerbahçe hazırlık maçlarını kazandı. Bir bakıyorum etrafıma. Aman Allah'ım, Fenerbahçe sanki şampiyon olmuş. Kendinize gelin. Bu takım kaç yıldır şampiyon olamıyor. 8 yıldır şampiyon olamıyor. Çok övmeyin. Överseniz karşınızdaki adam, hocanız da rağbete düşer. Rehavete kapatılır. Rehavete kapılmak iyi bir şey değildir. Jesus iyi hoca mı? Bence bir maça göre hiçbir şey değişmez. Jorge Jesus çok iyi bir hoca ama Fenerbahçe medyasının artık masaya yumruğunu vurması lazım. Hep öve öve bir yere gelemezsiniz. Ya ben babamı da çok seviyorum. Babam benim canım ama babamın da hataları oluyor. Ben babamı da eleştiriyorum.
Siz sevdiklerinizi Fenerbahçe'yi çok seviyorsunuz diye, hocasının da doğruları var diye Fenerbahçe'yi seviyorsunuz diye hatalarını göz ardı etmeyin. Hatalarını da söyleyin ki hatalarınızı söylemek Fenerbahçe'yi bir adım ileri götürür. Ben Abdullah Avcı'yı sevmem. Oyun planını beğenmem genelde. Çünkü niye? Sıkıcı oyun oynatır. Oyunu orta sahada kitler. Bir iki tane pozisyona çıkar. Golü bulur. Sonra üstüne yatar. 1-2-0'lık galibiyete oynar. Futbol sever olarak Abdullah Avcı'yı günahım kadar sevmem. Ama doğruları yaptı mı? Yaptı. Bugün oyunu kitledi. Kendi sahasında gaza gelmedi. Fenerbahçe'nin üstüne gümbür gümbür, lambur lumbur gitmedi. Fenerbahçe'yi bekledi. Fenerbahçe geldiğinde savunma arkasına sarktı Trabzonspor ve pozisyonları buldu. Gole çevirdi. Maçı kazanmayı bildi. Trabzonspor zaten dolu dolu bir oyun oynamıyor. Şampiyonluğa giderken de ilk 10 hafta dolu dolu bir oyun oynadı. İkinci yarıda çoğu maçı kaybetti. Geçen sene rakipleri kötüyken şampiyonluğa ulaştı. Beşiktaş'ı yenemedin Jorge Jesus. Kötü Beşiktaş'ı, Valerien Ismael'li Beşiktaş'ı yenemedin. Trabzonspor taraftarlarının üstüne geldiği Trabzonspor'u yenemedin. Galatasaray'da yenemezsen büyük maçlar kazanmadan nasıl şampiyon olacaksın? Ben bunları söylerim. Benim kimseden çekincem yok. Hiç problem yok. Ama Fenerbahçe taraftarları ve Fenerbahçe medyası bunu söyleyemezse bir adım öteye gidemeyiz. Kimse kusura bakmasın. Ben bu kanalı niye açtım? Ben bu yola doğruları söylemek için çıktım. Beşiktaşlıyım. Beşiktaşlıyım sonuna kadar eyvallah. Ama Beşiktaş'a da acımam. Fenerbahçe'ye de acımam. Galatasaray'a da acımam. Trabzonspor'a da acımam. Kimse benim babamın oğlu değil. Benim babam canımdır. Sevdiklerim, ailem hepsi benim canımdır. Ama onların da bir hatası olsa ben söylerim. Benim hayattaki en büyük özelliğim geri vites yok. Neyse o. Doğruysa doğru, yanlışsa yanlış. Fenerbahçeli kardeşlerim, çok sevdiğim Fenerbahçeli kardeşlerim olduğu için ben de bugün sinirliyim. Fenerbahçeli kardeşlerim de üzgün. Hepsi gerçekten şu an normalde maç bittiğinde beni bir iki kardeşim arardı. Moralleri bozuk. Hepsinin telefonu kapalı. Ben arıyorum. Açmıyorlar. Canları sıkkın. Üzgünler. Ben bu kardeşlerim için üzülüyorum. Ben hayatı vicdanıma göre yaşarım. Gerçekleri söyledim. Ya Trabzonspor'da şöyle bir durum var. Abdullah Avcı şöyle bir kadro kurmuş. Maxi Gomez çok klas bir oyuncu. Gerçekten topu tutan, orta sahaya kadar gelen, oyunun içine katılan bir oyuncu. Umut Bozok da bu tarz bir oyuncu ama Umut Bozok'u Maxi Gomez'den ayıran en büyük özellik Umut Bozok tek vuruşçu bir oyuncu. Önüne gelen toplarda Umut Bozok affetmez. Karambollerde vurur, zımba gibi topa vurur ve golü atar. Yani birbirine benzer profil golcüsü var Trabzonspor'un. Bir tek Ajax'tan aldıkları Naci Ünü var, biraz daha klas. Genç bir oyuncu ama bileklerine hakim.
Arjantin'de Dünya Kupası'nda izlediğimiz Lautaro Martinez değil de diğer oyuncuları Alvarez'e benzeyen bir oyuncu. Biraz farklı bir oyuncu. Trabzonspor'a devre arasında bir tane böyle uzun boylu, sağdan soldan gelen ortalara, maç kilitlendiğinde bu tip ortalara kafayı vuran, ceza sahasında topu indiren bir golcü lazım kilidi açmada. Bir de Trabzonspor'un şöyle bir ihtiyacı var. Trezeguet ve Visca ikisi de aynı tip skorer oyuncular. Böyle çok yetenekli değiller ama anlık pozisyonlarda ortaya çıkıyor. Alverlerde etkililer. Trabzonspor'a Nwakaeme tipi orada topu tutacak, oyunu rahatlatacak, sırtını böyle iki rakibe dayayacak. Babel tipi, Nwakaeme tipi bir oyuncu lazım. Fenerbahçe'ye de Aboubakar tipi bir oyuncu lazım. Joao Pedro tutmadı. King geniş alan seviyor. Valencia geniş alan seviyor. Özellikle de Fenerbahçeli kardeşlerim bunu dinlesinler. Bunu söylüyorum. Batshuayi şöyle bir durum var arkadaşlar. Batshuayi Fenerbahçe'de geldi ama Batshuayi çok ünlü İtalyan markası ya da başka ünlü markalardan aklıma şu an gelmiyor. Bir kaban aldık diyelim. Kabanın fiyatı 6-7 bin lira. Aldık ama kabanın kolunda ufak bir defosu var. Kabanın fiyatı çıkmış 6-7 binden düşmüş 3 bin liraya. Biz de bunu çok beğendik. 6-7 bine gücümüz yetmiyor ama 3 bin liraya gücümüz yetiyor. Bu kabanı aldık. Batshuayi de Fenerbahçe'de şöyle. Defosu olan ünlü bir İtalyan markası kaban gibi ya da mont gibi. Defosu var Batshuayi'nin. Batshuayi'nin defosu ne? Batshuayi'nin konsantre problemi var. Batshuayi 10 üstünden 6-6.5'luk bir topla ilişkisi var. Topu tutuyor. Klas bir oyuncu ama Batshuayi aşırı süratli bir oyuncu değil. Ve Batshuayi'nin en büyük problemi saha içinde nerede pozisyon alacağını bilmiyor ve bir pozisyon kaçırdığında böyle havalara bakıyor ve oyundan kopuyor. Bu Batshuayi'nin en büyük defosu. Bunu Chelsea'den geldiğinde, Beşiktaş'a geldiğinde ünlü bir gazeteci de söylemişti. Batshuayi bir pozisyon kaçırdığında direkt havalara bakınıyor. Oyun içinde kopuyor, o pozisyona takılı kalıyor. Buna dikkat edin. Batshuayi iyi bir İtalyan markası kaban gibi kaliteli ama defosu olduğu için kalitesinden daha az bir fiyata Türkiye'ye geldi. Bundan ilerisi yok Batshuayi'nin. Batshuayi budur. Yanında çift forvetle etkilidir. Bazı maçlar iyi oynar, bazı maçlar kötü oynar. Fenerbahçe'ye velhasıl kelam 10 numaramsı bir golcü lazım. Aboubakar tipi golcü lazım. Batshuayi'nin de yetenekleri kısıtlı. Joao Pedro ve Valencia boş alan bulduğunda giden oyuncular. Fenerbahçe'ye özellikle 10 numaramsı Aboubakar gibi maç sıkıştığında bir iki çalım atan, sağını solunu oynatabilen, kaleciyle karşı karşıya kaldığında topu dipleyebilen bir oyuncu lazım. Kafa vuruşlarını böyle Sağdan soldan gelen kafa vuruşlarını yere sektirip gol atacak bir oyuncu lazım. Evet arkadaşlar, bugün programımızın sonuna geldik. Gerçekten doluyum. Fenerbahçeli kardeşlerim üzgün. Ben üzgünlükten ziyade kızgınım Fenerbahçe medyasına. Gerçekleri konuşun, konuşun, konuşun. Trabzonspor'u da tebrik ediyoruz. Hak ettikleri doğru oyunda iyi bir galibiyet aldılar. İyi oynamasalar da doğru oyunda kazandılar. Tebrik ediyorum ve bugünlük yayının sonuna geliyorum. Ve Aktel Spor'daki yılbaşı programını kaçırmayın diyorum. Görüşmek üzere.